Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Granny'yi bitirmeye devam ediyoruz. Ama maalesef hesap yani baştan başlamak zorundayız. Çünkü orada ikinci bölümünü de çekecektim de yani devamından. Maalesef çekemedim çünkü oyun bir bug'a girdi. Yani öyle bir bug'dı ki anlatamayacağım kadar. Ondan dolayı videoyu silmek zorunda kaldım. Baştan başladık Granny'ye. İnşallah bu diğerinden daha iyi olur. Pompanın bu sefer çok parçasını bulamadık. Bir parçasını bulduk. Bu sefer arabanın çok parçasını bulduk. Granny. Ama daha yeni başladık. Böyle olmaz ki. Hadi git be. Şimdi bu gelir şimdi. Ben de hızlı şöyle geleyim. Ama pompanın iki parçasını bulduk. Bu sefer şanslı çıktık. Ama bir şey diyeceğim. Burada hiç parça var mı? Sanki burada bir parça görmüştüm de bir şey olmaz. Ben böyle sesler çıkartayım, Granny buraya gelsin. Ne yapayım? İlk önce pompanın mı parçasını katayım? İlk önce bunu katayım. Burada hiçbir şey bulamadık değil mi? Granny hiç yerinde durmuyor. Böyle şöyle derken oyunu bitirmeyi düşünüyoruz. Düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah oyunu bitiririz. Aslında arkadaşlar daha uzun çekmeyi düşünüyorum da Granny geliyor. Tabletim kaldırmıyor yani. Tabletim eski bir tablet. Gel gel al, ses de çıkartıyorum gel. Gelmiyor. Üf, boş ver. Ben bunu yerine takayım.
Şimdi bir şeye bakacağım. Bakamayacağım. Granny acaba burada mıdır ya? Ondan biraz şüpheleniyorum. Bir de buralara bakalım. İnşallah iyidir. Hiçbir şey çıkmadı. Mutfağa gideceğim. Ondan dolayı burada ses çıkartacağım. Ki Gran, Granny balkona gelsin, ben de mutfağa gidip eğer pompalı düşündüğüm yerdeyse tamamlayacağız. Belki Granny gitmiştir. Şimdi gidiyor. Git. Ben şuraya bir de şöyle geçeyim. Burada. Gördüm. Burada burada burada. Az daha gidiyorduk. Bir şey olmaz, acaba açık mı kalsa da. Açamıyorum. Ben açabiliyorum. Burada. Nasıl çıkacağım? Ben nasıl çıkacağım? Granny geliyor mudur ya? Yok. Hayır, bir yere düştü. Şimdi Granny gelir. Hayır. Ama gitmiyor ki.
Onde está você?
Hadi be, hızlı git. Oğlum bu bir şeyler deniyor ama. Sen ne yapıyorsun? Hayır. Bu nasıl bir şanstır ya? <sighs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Biz devam edelim. Çünkü daha yedi gün dolmadı. Sonuçta yedi günümüz var. Bu arada arkadaşlar aslında sesim böyle değil de. Yani bilmiyorum. YouTube'a YouTube'a gelince böyle çıkıyor. Şimdi nasıl yapak? Ben aynı taktiği deneyeceğim.
Bir şeye bakayım. Burada hiçbir şey yok. Bu da bir dursana ya. Granny öldüreceğim. Ya artık nasıl derseniz, eğer belki biliyorsunuzdur Granny şey Granny öldürdüğümüz videoyu. Çok kısa sürmüştü. Bir dört dakika bir şey. Bu burada kaldı. O taktikten yola, bu taktikten yola çıkacağız. Şimdi Granny gelsin, içine girsin. Biz de o sırada mutfağa gidip bakacağız. Gel. Gir içine. Niye girmedi? Ne giriyor? Hadi. Açılmıyor. Açılıyor. Eğer, eğer bunu niye açıyorsun? Öyle kalırsa zaten açamıyor diyecekseniz onu kırabiliyor. Yani bence biliyorsunuz da. Ben yine de bir söyleyeyim yani. Aa, kırdı. Harbiden kırdı. Aa, bir yandan da öldü. Kırdı ama öldü. Yani o nasıl oluyor ki? Birazdan bakarız, öğreniriz. Special key. İncil burada. İncil'le sonra yerine katarız. Al burada. Ama bir yandan da bunu kırmış. Herhalde tam bunu kırdığı gibi tam zamanında ölmüş. Yani bunu kırdığı gibi ölmüş. Artık seni zaten bunu öldürmeye gerek yok. Special key'i de açacağım. Orada da mermiler var. Tabii onu sonra. Artık biliyorsunuz depomuz buraya. Granny öldürmek için veya başlatmak için eşyalar da buraya. Kolaydan zora doğru gideceğiz. İncil'i yerine katak değil mi? İncil'i yerine katacaktık. Aa, bu par- bir parçası da burada. Merak ettiğim bir şey var. Yanlış yere gittik.
Bu şimdi iki saat gelecek, gidecek. Daha çok işimiz var. Şimdi oradaki anahtar neyin anahtarı? Burada bir eşya var mı? Yok. Zamanı kısaltmak için böyle yapacağım. Ben de artık Granny geliyor. Hayır, tamam. Ses çıkarttık orada. Oraya gitsin. Bir yandan da oraya gitsin. Heh, Granny oraya gitti. Biz de bunu yerine katalım. Şimdi Granny gelir. Granny orada. Ne oldu? Nereye geliyor? Ee, burada da böyle oldu. Buraya geliyor. Buradan mı atlasam acaba ya? Burada zaten bu var. Ben buraya atladığımda bura buraya gelecek. Bir gidiyor, bir geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Ondan dolayı buraya uzatacağım. Evet arkadaşlar, iki dakika videoyu durdurmuştum. Zar zor bir şekilde şey yapmıştım. Nasıl kurtuldum derseniz buranın özetini geçeceğim. Bir gran, Granny'nin yap pozu var ya, onun bir parçası vardı. Onu attım, kurtuldum. Bu ne? Burada nasıl takılı kalıyor? Heh, geliyor. Öldürdük. Hızlı gidip mermi almamız lazım. Sonra da diğer yerlere geçeceğiz.
Bu oyunu kaç kişi oynarsan o kadar basit. Ama işbirliği yaparsın. Nasıl oldu lan o? O düşmedi, bu düştü. Üf. Sahte ya. Bir şey olmaz, bu burada kalsın. Daha çünkü tam olarak bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Padlock key'di. Mavisi onu oraya açıyor. Şimdi bu gelsin. Bilerek yakalanmadık, yakalanmadık. Ne yapak? İncil burada, he, burada. Sonra o aşağı gidelim. Öncelikle ama bunun yerine katak. Çünkü yani en azından orada öleceksek bu burada, bu orada kalmasın. Geç sen buraya. Ne yapsaydık ki acaba? İlk diğer yerdekini mi şey yapsaydık? Bir şey olmaz. Hızlanalım belki. Zaten Granny buraya gelemiyor. Ama o doğru, ara- arabanın bir parçası da buradaydı. Granny ne kadar buraya gelemese de örümcek burada. Atlayalım. Kaç dakika çıkmışız? on dört. Arkadaşlar devamı part ikide. Zaten şimdi yapacağım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.